Çocuk ve Ali polislerden kaçtıkları için ormanda saklanıyorlardı. Bu tehlikeli ormanda başlarına her türlü bela gelebilirdi.
Hemen geliyorum kanka. Şuradan bir etrafı gözleyeceğim.
Tamam Ali, dikkatli ol. Zombi falan olabilir buralarda.
Hı, olamaz, polis arabası. Eyvah, polisler. Her yerde bizi arıyorlar. Hemen Hasan'a haber vermem lazım. Ne yapacağız biz şimdi? İşte gittiler. Hemen Hasan'a haber vereyim. Polisler bu gidişle bizi bulabilir çünkü. Hasan kanka. Hı, olamaz zombi. Yaklaşma. Git buradan. Hayır, sayıları çok fazla. Hasan, etrafımızı sardılar kanka, ne yapacağız şimdi?
Yaklaşmayın, gidin. Hı, hayır, bırak beni.
Hı.
Arkadaşlar ekranı bir kere tıklayın ve aşağıdan like tuşuna basın. Tek ricam bu. Lütfen mı? Aa, kanka ısırıyor beni. Zombilere saldır.
Oh be.
Aa, bacağımı ısırdı.
İyi misin?
Peki sayılmam, virüs bulaştı. Aa, bacağım ağrıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Zombiye mi dönüşeceğim?
Hayır, saçmalama. Öyle bir şey olmayacak tabii ki.
Nasıl olmayacak oğlum? Görmüyor musun bacağımın halini? Nasıl ısırdı pis zombi?
Kanka birazcık uzan sen, sileyim ben şurasını. Tamam öyle kal, iyileşeceksin merak etme.
Ali kanka hakkını helal et. Buraya kadarmış.
Oğlum bir sus ya, aklına kötü şeyler getirme.
Aa, kanka bastırma fazla. Acıyor zaten.
Tamam tamam özür dilerim. Hı? Hasan kanka iyi misin? Hasan uyan. Bırakma beni yalnız başıma Hasan. Gel buraya, götüreceğim seni buradan. Evet gidiyoruz. İyileşeceksin Hasan, merak etme. Bir doktor bulacağım, seni iyileştirecek. Beni bırakma kanka lütfen. Bir köy bulacağım. O köyde illaki doktor vardır, iyileştirir seni. Dayan kanka lütfen, benimle kal, gidiyoruz. Hı.
üç T O G, otuz üç iPhone on beş, üç yüz otuz üç MediaMarkt hediye çekinden birini kazanma fırsatı Huzur şubelerinde sizi bekliyor.
Diş dostu Falım Işıl'la daha temiz ve daha beyaz dişler, ışıl ışıl gülüşler.
Sesimi duyuyor musun Hasan? Hasan korkuyorum. Lütfen benimle kal. Bir şey söyle, bırakma beni. Hava çok soğudu. Burada da bir köy var ama terk edilmiş gibi duruyor. Ne yapacağım ben? Umarım şu evde birisi yaşıyordur. Kimse var mı? Hey, sesimi duyan var mı? Lütfen yardım edin. Çok zor durumdayız. Arkadaşım yaralı. Biri var mı? Hı, arkadaşım yaralı, yardım edin. Aa, dayanacak gücüm kalmadı. Aa.
Ha, neredeyiz biz?
Güvendesiniz, merak etme.
Arkadaşımın durumu nasıl? Zombi ısırdı ona.
İyileşecek. Şimdi burada kalın. İyileşmesi için yemek yemesi lazım. Av yapıp geleceğim.
İyi bir adammış. O olmasaydı ölmüştük şu anda. Ya dışarıda donarak ölmüştük ya da zombiler bizi yem etmişti. Neyse ki bu eve kadar ulaşmayı başardık ama adam çok korkutucu gözüküyor. İnşallah iyi birisidir de bize zarar vermez. Hasan beni duyuyor musun? Hasan! Yok, hala baygın. Neyse şu adam gelene kadar ben de uyuyayım birazcık. Çok yoruldum. Saatlerdir yürüyorum.
Hadi arkadaşlar hadi atlayın kamyonete. Bir an önce şu dilenci çocuk ve Ali'yi yakalayalım. Kerem komiserim nereye gidiyorsunuz? O dilenci çocuğu ve Ali'yi yakalamaya gidiyoruz. İkisini de sağ bir şekilde ele geçireceğiz, merak etmeyin. Kerem komiser biliyorsun Ali suçsuz, o bir şey yapmadı. Suçlu olan Hasan. Merak etme Arda, ben her şeyin farkındayım. Ha? Sizin bunları düşünmenize gerek yok. Kerem komiser, o dilenci çocuğun dev canavarına dikkat edin. Merak etmeyin, şu anda hazırlıklı gidiyoruz. Bakalım o dev canavarı bizim karşımızda durabilecek mi? Tamam, dikkatli olun. Hadi görüşürüz. Size iyi geceler. Gidelim artık hadi. İnşallah Ali'ye zarar vermezler. Kerem komiser böyle bir şey yapmaz tabii ama eğer ki o dilenci çocuğun canavarı Kerem komiserlere saldırmaya çalışırsa işte o zaman polisler de kendilerini korumak için her şeyi yaparlar. Şu olayı bir sağ salim atlatalım da başka hiçbir şey istemiyorum. Hadi gelin polisler, şurada bir şeyler var. Sanırım bir kamp yeri burası. Evet, buraya zombi saldırısı olmuş. Zombiler daha yeni ölmüş gibi ateş de yanıyor. Şu dilenci çocuk buralardan geçmiş olabilir. Hı, işte yerde kan lekesi var.
Komiserim, anlaşılan bu aradığımız dilenci çocuğa zombiler saldırmış.
Evet, bu da onun kanı herhalde. Bayağı bir yaklaştık çocuklar. Onları bu gece yakalayacağız. Komiserim Ali de yanındaydı. Belki de zombiler Ali'ye saldırmıştır. Evet komiserim, bu yerdeki kan Ali'nin kanı olabilir. Bakın kan izleri şuradan devam ediyor. Evet, daha sonra buradan geçmişler. Hadi çocuklar şunları gidip bulalım. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Ateş hala yanıyor. İzler de yeni gibi.
Komiserim, dağlara karayabiliriz, daha kolay buluruz.
Tamam, telsizlerinizi açık tutun o zaman ve çok dikkatli olun. Ormanda zombiler var arkadaşlar, dikkat etmemiz gerekiyor. Burası çok tehlikeli bir orman. Neyse hadi hadi yola devam edelim. Komiserim kan izleri kayboldu burada. Evet fark ettim, artık kan izi yok. Herhalde kanaması durdu.
Ne yapıyoruz Kerem komiserim?
Yollarımızı ayıracağız çocuklar. Ormanın derinliklerinde onları aramaya devam edeceğiz. Siz ikiniz şu taraftan gidin. Siz ikiniz de bu taraftan. Dikkatli olun, anlaşıldı mı?
Ben de bu tarafa bakacağım. Artık izlerini kaybettik. Her yerden geçmiş olabilirler. Belki de hala bu çevrede bir yerlerde saklanıyorlar. Ufacık bir ipucuna bakar onları bulmamız.
Hadi arkadaşlar biz de gidelim. İkimiz şu tarafa bakalım. Yerde kan izi falan görürsen söyle ha. Hemen Kerem komisere haber veririz.
Of, burada hava bayağı bir soğudu. Ama kan izi buldum. Buradan geçmişler ve şuradaki eve doğru ilerlemişler. İzler o tarafı gösteriyor çünkü. Şimdi yakaladım seni. Polis arkadaşlarıma yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. O dilenci çocuk da, Ali de bize saldırmanın cezasını çekecek. İşte şu evi gizlice gözetleyeyim. Ali ve o dilenci çocuk içeride olabilir. Uf, hava çok soğuk. Keşke hazırlıklı gelseydim. Neyse. Ha? Şurada birisi var. Bu evin sahibi olabilir. Sırtında bir geyik var. Av yapmış. Hı? Dilenci çocuk içeride. Evet görüyorum. Buraya gelmişler. İşte yakaladım sizi. Eve daha yakından bakmam lazım. Silahları olabilir.
İşte geldim. Hadi kalkın artık. Yemek yiyip güçlenmeniz gerekiyor.
Çok sessiz olmam lazım. Beni fark etmesinler. Yoksa kaçabilirler.
Evet Hasan, kendini nasıl hissediyorsun?
Ha? Sen benim adımı nereden biliyorsun? Dur bir dakika ya.
Ben her şeyi bilirim.
Ben seni tanıyorum. Şu, şu mezarlıkta gördüğüm büyücüsün sen.
Aferin. Hafızan kuvvetliymiş.
Hasan tanıyor musun gerçekten?
Tanıyorum oğlum, sana anlatmıştım ya. Annem ve babam öldükten sonra mezarlıktaydım ben. O sırada bu adam geldi ve canavarı bu adam verdi bana.
Gerçekten mi?
Kim bu adam, kim? Neden bu çocukları evine aldı?
Ha, yalnız değiliz. Biri bizi izliyor.
Fark ettiler beni. İçeri girmem lazım yoksa elimden kaçırabilirim. Hı, sakın kıpırdamayın.
Hayır, Kerem komiser bu.
Yakaladı işte bizi. Dilenci çocuk ve Ali, yaptıklarınızın cezasını ödeyeceksiniz. Siz şehirdeki polis arkadaşlarıma saldırdınız. Bu yanınıza kalacak mı sandınız? Ali ve Hasan benimle geliyorsunuz.
Hiçbir yere gelmiyoruz Kerem komiser, biz masumuz. İster inan ister inanma. Hasan'ın o canavarı kontrol edilemez bir yaratık. İstersen yanımızdaki büyücüye sor.
O canavarı Hasan'a ben verdim. Hasan her tehlikeye girdiğinde onu korumakla görevli.
Ben onu bunu anlamam. Siz ikiniz benimle geliyorsunuz, o kadar. Kerem komiser kusura bakma, gelmiyoruz seninle. Buradan tek başına geri döneceksin.
Onlar benim misafirlerim. İstemedikleri halde onları buradan asla alamazsın.
Emin misin? Silahım öyle demiyor ama.
Hangi silah?
Hı? Ne yaptın? Sen gerçekten bir büyücüsün.
Bu çocuklar isteyerek gelmediği sürece onları asla yanımdan alamazsın. Çık şimdi buradan.
Ha!
Kerem komiser şu anda daha çok kızmış olmalı.
Evet ama teslim olamazdık Hasan. Biz masumuz, onlara hiçbir şey yapmadık. Seni koruyan canavar yaptı ne yaptıysa, bu bizim suçumuz değil.
Kerem komiser asla pes etmeyecek. Tekrar geri dönecek, göreceksin.